Herkese merhaba çocuklar. Bakın bugün Tunay ve Uzay, Uzay'ın evinin içindeler. Görüyor musunuz Uzay'ın evini? Bakalım bir dolanalım etrafını Uzay'ın evini. Nasılmış bu ev? Oo, kapısı var, kalpleri var. Hu hu, komşu komşu. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Biz çay içeceğiz.
İyi misin?
Uzay,
İptal edelim.
Çay mı içeceksiniz?
ben sana misafirliğe geldim şimdi.
Peki
Sen bana çay doldurur musun?
Evet, o değil.
afiyet olsun size. Okey, evet okey.
Kendine de doldur, ikimize doldur.
Çay içecekler, görüyor musun? Çocuk ne kadar misafirperver.
Oh. Sen koy yerine. Şeker de şöyle atalım içine.
Uzaycığım ne kadar misafirperversin sen ya. O bir de içiyor, gördün mü? Afiyet olsun. Kekten ikram ediyorsun. Kekin var mı? Keki de varmış.
Evet, yirmi.
Tabağı da var. Kekini tabağına koyup ikram edecek abisine şimdi. Görüyor musun?
Ben de bu keki yiyeyim.
Burada Uzay'ın çay seti varmış çocuklar. Şöyle bir sepeti var. Çok tatlı bir sepeti.
Ama ben neden yok?
Evet. Kaşığın mı yok? Burada kaşık var. Bak şurada var.
Biraz parçalar eksildi herhalde.
Uzay muhtemelen kaybetmiştir, evet.
Kaybettim.
Sağ olsun Uzay oyuncaklarını biraz hor kullanıyor maalesef.
Keki yedim ben. Koyayım şöyle.
Yedin mi?
Ben
Çayımı içeyim.
Uzay sen yemedin mi kek?
yerim.
Yemedin. Sen ne içiyorsun şimdi?
Çay içeceğim.
Çay içeceksin. Peki yarasın. Afiyet olsun.
Ne olacak?
Yeni çayları da koyalım.
Sen peki Tunay nasıl? Uzay iyi bir ev sahibi mi? Beğendin mi?
Çok güzel, çok güzel ikram ediyor.
<laughs> Yalnız çaydanlığı çok güzel.
Çok misafirperver.
Bayıldım ben o çaydanlığa. Bakar mısınız?
Bitti.
Minik minik kalpli falan.
Bitti mi?
Ne kadar şirin tatlı.
Hı, koyalım.
Kapağı bile var çaydanlığın.
Toplayalım onu. Onu da koy içine.
Çaydanlığın kapağına bakın.
Ne? Ya da ne yapacağım?
Minik minik. <laughs>
Ben gidiyorum artık o zaman. Ben de kendi evime gidiyorum.
Evine mi gidiyorsun?
Kendi evime odama gidiyorum.
Sen şimdi bir dakika, Uzay mı seni gönderiyor? Sen gitme diyor.
Çayımı içtim, ben kalkıyorum.
Ha, misafirliğin kısa olanı makbuldür diyorsun.
Evet.
Çayını içtin gidiyorsun sen. Çıkıyorsun evden. İyi peki bakalım. Evet Uzay da yatıyor galiba.
Ben artık kendi evime, kendi odama.
Uykusu geldi. Uzaycığım yatıyor musun sen? Uykun mu geldi? Peki iyi uykular sana tatlım. Uzaycığım.
Ne?
Sana
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Yani
pencereden bakıyor.
Ne?
Yeniden gel diyor, çağırıyor.
neyse ben şimdi gittim geldim. Uzay beni aradı, çağırdı.
<laughs> Yeniden gel diyor, çağırıyor seni bak. Evet. Abisi sığacak mısın sen?
Biraz küçük, evet.
<laughs> Biraz Uzay'a göre bir ev tabii bu.
Bu ev Uzay'a göreymiş değil mi?
Uzay uyuyalım mı artık ya?
Şu kalplerin içinden bakayım onlara.
Benim çok uykum geldi. Ben uyuyacağım.
Bakın bakın, kalbin içinden bakın.
Ama ben burada yatsam.
Ben de burada yatacağım.
<laughs> Şu diğer kalpte Uzay'ı görüyorum. Burada ikisini görüyorum. Şunda Tuna'yı tam görüyorum herhalde. Evet. Wow, çok güzel olmuş. Uyuyor musunuz siz?
Sabah oldu ya.
Uykunuz mu geldi?
Ama oldu.
Hı? Ne oldu?
Sabah oldu.
Sabah mı oldu?
Adam oldu.
Uyuyakalmışız.
Akşam oldu.
Ben oraya dedim.
Uyuyakal.
Bu benim.
Ha, çocuk hemen acıkmış bak, uykudan kalktı acıkmış, görüyor musun abisi?
O ne?
Ben hemen çekiyorum.
Hemen yemek yiyecek, çay içecek, süt içecek.
Bu sefer de ben ikram edeyim. Ev sahibi ben olayım.
Uzaycığım çok mu acıktın sen, uykudan uyandın?
Nasılsa.
Ne versin? Kaşık. Kaşıksız da olmaz yalnız.
Ben şekersiz içerim.
Uzay şeker atıyor demek ki, o yüzden kaşıksız da kabul etmiyor.
Oh, bitti bu da. Koyayım hemen toplayayım. Keki yiyeyim.
Ama benim ha.
Ama Uzay'ın kaşığı var.
Keki de yedim. Çaydanlığı da koyayım.
<laughs> Uzaycığım afiyet olsun ya. Yedi mahalle duydu yani çay içtiğini.
Doydum.
<laughs>
Yedim.
Baba değil.
O zaman ben gidiyorum.
Afiyet olsun, yarasın. Sen artık <laughs> sen kapıdan niye çıkmıyorsun, sen pencereden çıkıyorsun.
Ben
Bak bak Uzay da çıkıyor pencereden, görüyor musunuz? Uzay <laughs> İkisi de çıktı gitti, gördünüz mü? Ev bana kaldı. Ev bana kaldı çocuklar. Bu çay sepeti de bana kaldı. İçinde kaşık var, bardak var, tabak var, çaydanlık var, kek var. Ah geldiler, geri geldiler.
Ben oradan yiyeceğim.
Yine pencereden mi gireceksin? Ne oldu? Kapısı var bu evin. Kapıdan niye girmiyorsunuz?
Komşu, gelebilir miyim?
He?
<laughs>
Evet, ben açacağım burada.
Ben açacağım diyor.
Gel.
Açtı sana gel diyor.
Aa, ben evde bir şey unuttum.
Hı?
Onu da getireyim mi? Tamam. Ben evde bir şey unuttum. Onu da getireyim.
Ben öğreneceğim no.
Kendi evin. Sen gitme, o gelir hemen. Sen gitme. Bak geldi bile. Sen ev sahibisin. Evinde bekle sen. Koştu. <laughs> O da gitti. Yine ev bana kaldı. Şimdi yine gelecekler herhalde bunlar.
Nerede ya? Bulamadım ben eşyamı.
Ne arıyordun? Hediye mi getirdin yoksa?
Hediye getirmiştim.
Sen misafirliğe gelirken ev sahibine hediye mi getirdin yoksa?
Uzaycığım. Hu hu, komşu komşu. Uzaycığım. Neredesin? Geldin mi?
Geldim ben.
Geldin hemen.
Ben hemen mideden yiyeceğim.
Peki, hoş geldin. Hoş geldin. Hemen evine girsen bakalım. Oo, ne güzel pencerelerden eve giriyorlar artık.
O
Evin kapısı var ama bunlar nedense pencereler daha geniş herhalde. O yüzden evin kapısı biraz küçük kalıyor.
Ben Uzay'a hediye olarak bir tane tablet getirdim.
ve
Aa, tablet hediye almış. Abisi Uzay'ın evine gelirken ona hediye olarak tablet almış, getirmiş.
abi.
Ben de kendi laptopumla oynayacağım.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle bağlayayım.
Ama bir çok doğru.
<laughs> Ama abi yok orada diyor.
Evet, bu da tablet yok. Bu mouse'cıktan olsun.
Oyun olsun diye yapıyor abi.
Evet, çünkü öbürü de
Yani gerçek orada tablet varmış gibi davranıyor Uzaycığım.
evet. Çünkü bu küçük portatif bir şey. Daha rahat taşınıyor.
Abicim aç.
Öbürlerini götüremiyoruz.
Abicim aç.
Abicim aç. Yalnız çocuk gerçekten oynayacak, kaptırdı kendini. Abicim aç.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Tabii ben ona oyunlar falan yüklediğim için maalesef benim tabletime de her şeyime de
Evet çocuklar, Uzay ve abisi oynamaya devam edecekler.
karışıyor.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.
Uzay bay bay yap arkadaşlarına.
Aha yaptım.
<laughs> Oyun oynuyor.